Arkadaşlar merhabalar. Güvercin Sütü Oyunkusu kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Yavru kovalıyoruz şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz kuşların hepsi yavru. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın hepsi yavru bunların. Beyazımız var, miskimiz var, benekli mavilerimiz var, dumanlılarımız var, bir de kulamız var. Bunların hepsi yavru. Bunlara hedef eğitimi verdirtiyorum arkadaşlar. 2 gündür. Bugün 3. gün. Bugün de hedef eğitimi veriyoruz. Şöyle yemliğimiz var. Yemlerimiz içimizde. İçinde. Yem sesini duyuracağız açlar. Şöyle az kuşlara göre az yem. Şöyle atıyoruz. Şu an yeme saldırdılar. Şimdi hepsini kovalayacağız. 3 gündür kovalıyoruz. Umarım tura girerler. Şöyle kovalıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi geri çekileceğim. Bakın hiç yanında kılavuz kuş hiçbir şey yok. Umarım gelirler. Bakın şimdi hepsi havada. Dolanıyorlar deli gibi. Yavru oldukları için sağa sola düşebilirler. Evet, beyaz indi. Çok güzel. İndi benekli. Evet, hedefe indi benekli. Çok güzel. Dumanlı indi. Miski de hedefe indi. Diğer kuşlar da geldi. Evet, zayiatımız yok. Hepsi indi. Havada kuş kalmadı. Şimdi bunlara tekrar biraz fazla yem vereceğim. Çok oldukları için şu kadar. Atıyorum. Yiyorlar. Bakın. Şimdi bir 10 dakika duracağız. 10 dakika sonra tekrar aynısını yapacağız.